Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün pazar, biz pikniğe gideceğiz. Orada kahvaltı yapacağız, mangal yapacağız. Siz de bizimle geleceksiniz. O zaman şimdilik görüşürüz. Şimdi biz kayınvalideme geldik. Onu da alacağız. Ondan sonra pikniğe.
Domates soğudu fidan da.
Köyde mi?
Yo burada. Köyde var da kim gidip gel.
Bazen tok. Bu nasıl bir gün? Bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum. Kaç.
Ağla deme.
Çayımız. Burada da kahvaltılığımız.
Arabası mı geliyor?
Dağ başında daha ne olsun.
Arabayı buradan kiraladım.
Buradan kiraladım.
Böyle bal bile koydum getirdim. İki çeşit zeytin, iki çeşit peynir. Yani dağ başında bence çok iyi. Önce kahvaltı, sonra
Oğlum bir yesin öyle doğru bana.
çay hemen olur mu ki?
Ekmeksiz yedim.
Ama yiyecek bir şey. Bütün çöpler onun içine atar.
Burada da yiyelim. He.
Aynen, biz herkes çöplü bırakmış, biz temiz bırakalım.
Yayınmayan.
Hatta hayrımıza şuralara falan toplarız.
Vallahi bir hamak olsaymış fena olmazmış.
Vardı bizim ama.
Ne zaman vardı?
Verdik geri değil mi?
Baba, neden vardı?
Koptu da.
Pikniğe gitmiştik. Alamadıydık da geri verdiydik herhalde.
Koptu. Koptu koptu.
Koptu hamak. Ya da biz bağlayamadık.
Ama aldık abi böyle. Yo bağladık.
Bağladık mı?
He.
Ama böyle bağladık ana. Otur dedim gitti.
Çürümüş demek ki orada asıldı.
Geri iade ettik.
Geri iade ettik.
İyi.
Çay olmadı mı daha?
Ya çay niye?
Üstüne suyunu kattın mı?
Kattım canım.
Tamam.
Burası sincap vardı değil mi baba?
Kaynadı.
Olma mı lan burada sincap?
Arayayım mı?
He?
Aa vallahi altı da
Arayayım mı?
Ara.
kaynamış.
E?
Kaynar gülüm o. Sıkısı ve bunu. Çok siz onun öyle olduğuna bakma valla ufak tut var ya. Birazdan ne içeceğim biliyor musun ya?
Hı. Patlıcanlar çekirdek.
Arabanın arkasına aç şimdi bir aç.
Yat.
Tamamdır.
Gel oğlum. Gel bebişim, gel bebişim.
Çınar.
Gel.
Çınar.
Ah kuzuma.
Batış.
Vallahi sesten anlıyor Gonca. Çınar. Oğlum.
Bağırma lan.
<laughs> Bağırsın ya, kim var?
Kuzu. Burada bağırız.
Dağda da bağırmayacaktı. Nerede bağıracak?
<laughs> Oğlum.
Bağırma diyor. Ya sen kendi apartmanında mı sandın?
He. O usul konuşmaya alışmış herhalde şeyde ya.
Aynen aynen.
Çınar. Oğlum.
Babam sesini.
Bebişim.
Çayımız iyice kaynadı.
Gel oğlum gel.
Çayımız kaynadı da şu sucuğu da yapamadık.
Gel kuzum.
Baba, Çınar.
Oğlum.
Baba.
Hı.
Benim sularımızı ver.
Kuzum. Gel.
Çay zaten hemen şey olmaz.
Gülüş gitti gene.
Çayı geri koyar mıyız?
Koyarız tabii ufak ufak demlenir.
Sana bana var mı?
Çay içilir kızım.
Bunun adı Egehan?
Güzellik.
Kozalak. <laughs> Ne var?
Ana orada da var. Orada da kuzelek var.
Kozelek değil o, kozalak. Kozalak. Ne kozalağı? Çam kozalağı.
Aa, orada da var. Allah. Bu da benim.
Kozalak, kozelek diyor.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26. Kazanamaz sensin. Bakayım 26'yı geçebilecek miyim? 26'yı geçeceğim.
26.
26.
26 26.
Burning bridges to the ground. So take away what's left of me. Blinded by the ones I lost, connecting lines of which we crossed, which we crossed. Dropped off the scene that side, wishing to have one more fight left in me. The life I see, what's left in me. Burning bridges to the ground.
Arkadaşlar biz mangalı kayınvalidemin bahçesinde yapacağız. Şimdi eşimin iş yerinden aradılar. Orada işi var. Akşam beklemeyeceğiz yani. Şöyle toplanmaya <laughs> başlıyoruz. Ondan sonra da akşam mangalımızı orada yapacağız. Bugünlük bu kadar yeter artık. Hem benim evde biraz da işlerim var. O zaman şimdilik görüşürüz.
Hadi bakalım toplam şunları da.
Bile geldik. Burada baca var böyle. Böyle ateş yakıyoruz. Mangalı burada yapacağız. Burada kayınvalidemin bahçesi.
Oldu. Saklama bunu de.
Böyle eşimin çiçek aşkı annesinden geliyor.
Annem bir giden bu bizim yiyeceğimiz bok değil dedi.
Topladınız mı erikleri? Sanki bir tane gördüm ama alamam.
Bağladım.
Bir tane var ama yetişemem ben ona. Size kayınvalidemin terasındaki fidanlarını çekeceğim. Bir sürü böyle. Şunlar domatesleri bayağı bir var. Şurada da ne biber olacak herhalde bunlar. Biberleri de çıkmış. Bakar mısınız? Şunlar minicik. Şunlar biber olacak, büyüyecek de. Şurada da bir domates. Böyle. Dediğim gibi eşimin çiçek aşkı, böyle bitki aşkı annesinden geliyor. Güzel bir şey yani. Şurada da var. Şu biberler ay ne kadar güzel büyümüşler.
Vallahi. Kardeşim ben hadi gezmeyelim ben. Ben arada bırak bana ver de gel arabayı Ne versin kaçıver zaten.
Çok güzel. Maşallah diyelim. Şurada da erik ağacı var kayınvalidemin ama erik kalmamış. Şurada bir tane gördüm ama yetişemem. Böyle müstakil evi kayınvalidemin. Şöyle aşağıda da çiçekleri gene. Ustası Orhan yapmıyor.
Aa.
Şöyle patlıcanlarımız. Biz patlıcan salatasını çok seviyoruz. Böyle domatesli, sarımsaklı, zeytinyağlı. Zeytinyağı var mı anne?
Vallahi bilmiyorum herhalde.
Tüh, keşke evdekini getirseydik.
Ki burada o var kalsın.
Çevireyim mi?
Aa, iyi.
Şöyle salata hazır. Şimdi ben bunu çatalla karıştırıyorum. Böyle zeytinyağı, sonra sarımsak, bir limonu kaldı. Limonuyla tuzunu da atacağım. Böyle patlıcanı közlüyoruz. Domates doğruyoruz. Biberi közlüyoruz. Sonra işte sarımsak falan çok lezzetli oluyor. Mutlaka mangalların yanına deneyin. Biz her mangal yaptığımızda bu salatayı mutlaka yapıyoruz.